Hüsamettin Bursevi Hazretleri Bursalı bir ailenin evladıdır. Doğum tarihi tam olarak bilinmiyor. İlk tahsilinden sonra medreselerde okudu ve bazı medreselerde müderrislik vazifesi yaptı. Bu sırada tasavvuf yoluna meyletti. Semerkandi şeyhlerinden Balıkesirli Mehmet Çelebi'nin Efendi'den tasavvufi terbiyesini alarak kemale erişti. İcazet alarak irşat ile görevlendirildi. Uludağ eteklerinde Temenna ismi ile meşhur Temen yerinde bir zaviye kurarak irşat faaliyetine başladı.
Yalına çıktım Mekke yoluna, Ya Rabbena yardım eyle kuluna.
Daha sonraları zaviyenin mescidini camiye çevirdi. bin altı yüz otuz iki yılında vefat edince tekkesindeki türbesine defnedildi.
Derdime derman nasıl buluna, derdimin dermanı Mekke yolunda.
Kabrinde dokuz kabir vardır. Yerine şeyh olan damadı Muhyiddin Efendi bin altı yüz yetmiş üçte vefat edince hemen yanı başına defnedilmiştir.
Susadım çöllerde yanar ciğerim, benliğine serap görür gözlerim.
Caminin batı tarafındaki hazirede sekizinci halifesi Ali Buhari gömülüdür.
Allah'ım bir damla zemzem isterim, derdimin dermanı Mekke yolunda.
Hüsamettin Bursevi Hazretlerinin hocası Mehmet Çelebi Efendi de bin beş yüz altmış ikide vefat edince bu hazireye defnedilmişti. Hazirenin hemen üzerinde Hüsamettin Bursevi Hazretlerinin yaptırdığı çeşmesi vardır.
Susadım çöllerde yanar ciğerim, benliğine serap görür gözlerim.
Bu çeşme şu an harabe vaziyettedir. Üftade Hazretleri zaman zaman gelip buraya gelip burada bir kimsenin temen yerindeki bir mescit ve tekke kuracağını haber vermişti.
Allah'ım bir damla zemzem isterim, derdimin dermanı Mekke yolunda.
Hüsamettin Bursevi Hazretleri burada mescit kurduğunda mahalledeki ihtiyarlar hayret ederek kendisine şöyle derler. Merhum Üftade Hazretleri Emir Sultan Camii'ne hitabete vaaza giderlerken ekseriya buradan geçer. Oradaki büyük kestane ağacına sırtını verip dinlenir, buradaki kaynak suyundan içerdi ve derlerdi ki, bir kimsecik vardır, gelip buraları ihya etse gerektir. Bu şehirde bunlar rical-i gayb olanlardır. Şuradaki mescidi dahi camiye çevirse gerektir. Meğer o kişi siz imişsiniz. Üftade Hazretlerinin işaret ettikleri zatın siz olduğunu şimdi anlıyoruz, dediler. Hüsamettin Bursevi Hazretleri bunları dinledikten sonra Allah'a hamd ederek inşallah makamı ihya olmaktadır buyurmuşlardır.
Kabe'yi göreyim, yüzüm süreyim, etrafında lebbeyk deyip döneyim.
Bugün Hünkâr Köşkü'nün doğu tarafında dağın eteklerinde pek fazla bilinmeyen bir makamdır.
Günahıma pişman oldum ki.